Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar. Şimdi 9. bölümün 2. videosuna geçtik. Hakkaniyete uygun davranış, diğer ismi mübadele. Şimdi ilişkilerde 3 temel dürüstlük kuralı varmış. Bunlardan bir tanesi eşitlik, ikincisi görece ihtiyaçlar, üçüncüsü de hakkaniyet, yani hakçalık ya da bölüşüm diyebiliriz. Eşitlik daha çok küçük çocuklara bunu yapar. Var olan şeyi eşit iki parçaya bölmek ister. Görece ihtiyaçlar ne demek? Biz her zaman eşitlik ilkesini benimseyemeyiz. Örneğin iki çocuğumuz var. Birinin matematiği iyi, birininki zayıf. Biz iyi olana matematik özel ders almayız. Kötü olana matematik özel ders alırız. Gidip eşit davranıp da ikisini de almamızın anlamı yok. Hakkaniyet ana fikri kazançların katkılarla orantılı olmasıdır. Hakkaniyet ya da hakçalık kuramın 4 temel varsayımı var. 1. Bireyler kazançlarını maksimum düzeyde tutmaya çalışıyor. Bireyler ödülleri aralarında nasıl paylaşacaklarına ilişkin kurallar geliştirir. Hakkaniyetsizlik arttıkça hoşnutsuzluk artar. Fazla alan içinde geçerli bu. Suçluluk duygusunu yaşıyor. Hakkaniyetsizlik yaşandığında ya hakkaniyet sağlanır ya bilişsel stratejiler uygulanır. Kişi kendi duruma inandırır ya da ilişki biter. İlişkilerde ilk birkaç ay hakkaniyet doyum için önemli. Sonrasında etkisini kaybediyor. Ebeveyn olmak ile tekrar önem kazanıyor hakkaniyet. Şimdi değişimin mübadelenin ötesi nedir? Şimdi Mills ve Kalk diyor ki iki tür ilişki vardır. Bunlardan bir tanesi toplumsal ilişki, diğeri de değişim ilişkisi. Şimdi değişim dediği çıkar amaçlı yapılan eylemlerimiz, iş ilişkisi olur, yabancı ile olan ilişki olur. Yani burada bir alışveriş vardır. Toplumsal ilişki de çıkar beklemeksizin yapılan eylemlerimiz. Aile bağımız, partnerle olan ilişkimiz, arkadaşlarla olan ilişkilerimizdir. Burası daha çok duygusaldır. Bir de yakın arkadaşımıza yardım etmediğimizde yabancıya kıyasla bencilce algılanır.
Şimdi kişiler arası ilişkilerde açılma nedir? Şimdi açılma nedir? Özelimi anlatma ya da başımdan geçen bir olayı anlatma, yakınlığa giden önemli bir yoldur açılma. Peki neden açılmaya başvururuz? Bir kere toplumsal onay almak isteriz. Başkaları tarafından onay almak bizi rahatlatır. İlişki gelişimi için iyidir. Özellikle yakınlığın artması için bir yoldur açılma. Kendini açıklığa kavuşturmak için. Acaba ben yanlış mı yorumluyorum? Farkındalık kazanmak için, durumu daha net görmek için bazen açılmaya başvururuz. Toplumsal kontrol. Toplumun beni nasıl algıladığını kontrol etmek için. Bir de içini dökmek için biz açılmaya başvuruyoruz. Peki açılmanın olumsuz yanları var mı? Evet. Şimdi kayıtsızlık. İlişkinin başında açılmaya başvurdum. Karşı taraf beni dinlemiyor. Bu da kayıtsızlık yarattı. Ne oluyor? İlişkiyi bitiriyor. Kontrol kaybı. Bazen anlattığımız özel bilgiler bizim lehimize kullanılabilir. Örneğin yılan denmesinden korkuyorum bilgisini paylaşıyorum. Arkadaşım sık sık yılan kelimesini söylemesi. Reddedilme. Kendimiz hakkında anlattığımız bilgiler toplumsal redde neden olabiliyor. Örneğin ben sara hastası diyorum. İnsanlar bunu bulaşıcı zannedip benden uzak durmaya başlıyorlar. Ele verme, sırrımı olmadık yerde anlatılması. Ona sırrımı veriyorum. O da olmadık yerde sırrımı söylüyor. Kültür ve açılma. Şimdi toplulukçu toplumlarda açılma düşüktür. Japonya gibi. Bireyselci toplumlarda açılma daha yüksektir. Ne demek bu? Yolda karşılaşan iki arkadaş evli olup olmadığını, eşinin mesleğini, çocukların durumunu toplulukçular sormuyor. Bireyselci toplumlarda soruluyor. Açılmada kadın ve kadın arasındaki açılma daha yüksek, erkekler arasındaki açılma daha az, erkek kadında eşitmiş. Yakınlık. Karşımızdaki tarafından anlaşıldığımızı, sevildiğimizi, düşünüldüğümüzü hissettiğimizde yakınlık bağı kurulur. Duygusal bağı güçlendirir. Yakınlık açılmayla başlar. Şimdi cinsiyet ve yakınlık ne diyor? İşte kadınlarda daha yüksektir, erkeklerde daha düşüktür yakınlık. Güç dengesi, yani baskınlık, kim güçlü? Bireyler kendi amaçlarına ulaşmak için birbirlerini etkilemeye çalışır. Güç dengesini değerlendirme. Yapılan çalışmalarda güç dengesinin eşit olduğu, olmadığı durumlarda çoğunlukla erkeğin güçlü olduğu, Erkek kadından daha güçlüyse doyumun eşit olduğu, güçler eşitse doyum yine yüksek ve eşit. Fakat kadının yüksek olduğu durumlarda, güç kadında olduğu durumlarda ise doyumun düşük olduğu, her ikisi doyumu düşüktür. Denge sağlanması için normlar yani kurallar geliştirirler ve farklı alanlarda sorumluluk alırlar. Bu da toplumsal roller. Şimdi güç dengesini bozma. Şimdi güç dengesini kim oluşturuyor? Bir, diyor ki toplumsal kurallar. Nedir? Toplum tarafından belirlenmiştir. Daha çok erkeğin güçlü, kadının ise erkeğe saygı göstermesi öğretilmiştir. İki, görece kaynaklar. Kimin daha çok kaynağı varsa o güçlüdür. Parasıdır, ünvanıdır, eğitimidir. Daha çok erkekte oluyor bunlar. Kadında olduğunda ise erkek bunu güç sembolü olmaması için uğraş verir. En az ilgi ilkesi. En az ilgi gösteren güç ondadır. İlişkide en az ilgi gösteren daha güçlüdür. İlişkiyi sürdürmek istiyorum, çaba gösteriyorum. Diğer kişi bunu kötüye kullanabilir. Çatışma. En iyi ilişkilerde bile çatışma vardır. Genellikle çocuklardan dolayı ya da iş kaybından dolayı. Bir kişinin davranışının bir diğer kişiyi engellemesidir. Çatışma. Karşılıklı bağlım ve etkileşim arttıkça çatışma artar. Sıradan ilişkilerde çatışma azdır. Ciddi ilişkilerde çatışma çoktur. Evli çiftlerde ayda bir ortalama 1-2 defa hoş olmayan çatışma yaşanır ve normaldir. Şimdi çatışma sorunları 3 temel grupta sınıflandırılabilir. Çatışmanın sorunları. 1. Özgül davranışlar, yani spesifik özelliğinden kaynaklı. Kişi mesela doğum gününü unutmuş. Bu da bir çatışma nedeni. Normlar ve roller. Kişinin sorumluluğunu yerine getirmemesi. İşte verilmiş sözlerin tutulmaması. Kişisel eğilimler. Yükleme kişiliğe yapıldığında çatışma oluşur. Peki çatışmanın çözümü nedir? Sıkıntının kendisi değil, olay değil, çözüm yöntemidir. Eleştiri dışsal yükleme olmalıdır. Olumlu davranışsal, içsel yükleme yapılmalıdır deniliyor. Doyum ve bağlanım. Şimdi bağlanım neymiş? Kişileri ilişkide tutan olumlu olumsuz tüm güçlerdir. Neymiş? 3 tane bağlanım var. Kişisel bağlanım, kişinin hür iradesiyle ben bu ilişkide varım, bu ilişkide devam etmek istiyorum, kendi tercihim diyor. Ahlaksal bağlanım, kişiyi bağlanımda tutan din ve toplumsal sorumluluktur. Zorakidir diyor ki ben bitiremem, bitirsem bunun bedelleri ağır olur. Kendini zorla ilişkide buluyor. Yatırımlar.
Şimdi Rasbuld yatırım modeli var. Karşılıklı bağımlılık kuramının temelidir. Doyum olmazsa bile bazen ilişkide kalınabiliyor. Yatırım yüksek yapıldığında kişi doyum almasa bile bazen ilişkide kalabiliyor. İki tür yatırım vardır. Biri içsel yatırım, biri dışsal yatırımdır. İlişkiyi sürdürme mekanizmaları nelerdir? Olumlu yanılsamalar. Ne demek? Olumlu yanlarını daha baskın gör, olumsuz yanlarını önemseme. Çekici alternatif ortaklardan vazgeç. Alternatif seçenekleri değersizleştirmek. Şu an sahip olduğumuz